Tarihi baştan yazmak, geçmişe dönüp kaderini değiştirmek isteyenlerin sevebileceği bir oyunla geldim. Yozgat. Oda kurucusu değilsin. <laughs> Zortwagen.
Oo, İzliyoruz mu?
Güzel şehrimiz Yozgat'a hoş geldiniz. Eğer sağ tarafa bakarsanız kırlıkları, sol tarafa bakarsanız yine kırlıkları görebilirsiniz.
Wow! <laughs>
Ha, bu arabanın adı.
<laughs> Araba kaldı.
Bak şu itiyormuş gibi yapıp itmeyen kim? Ben miyim acaba ya?
R8 PDC.
Şey, McQueen mi lan o?
Ha?
Öncelikle sakin ol.
Öldüm. Koyayım, bu nasıl bir başlangıç ya?
Öldük.
Kaçacağız bundan. Ne oldu lan? Aa, bitti, oyun
Başlatıyorum. <laughs> Başlatıyorum.
Evet, başlat bakalım abla.
Yozgat bu kadarmış.
Abi space bas, alo!
Haydi haydi.
Güzel, aksiyon dolu bir başlangıç.
Baba kaya kaya
Yozgat.
Yozgat!
gidiyor.
Hop.
Mert baba kaya kaya gidiyor.
<laughs>
Hop.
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 Geçtim. Arabada geçti lan.
Biri öldü mü arkada? Mı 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 diye ses çıkartıyor.
Abi.
Aa! Heh. Şüpheli taşa dokun. Taşa dokunun.
Dokundu.
Abi biri dokunmuyor.
Çit kırılmadan çık.
Biliyorum.
Çit kırılmadan çık diyor.
Diğer oyuncular bekleniyor diyor. Tıklayın.
Bas bas. Biri bassın. Az sıkıştı.
Tam bastık ya.
Niye?
İçine mi giriyoruz bunun?
Ne oldu gene?
Öldüysem ağzına böyle oyun bak. Öldük, beraber öldük.
Ona koyayım nasıl ya?
Öldük nasıl ya?
Ne yapacağız orada?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir kamp vlogu çekmek için Zortwagen'la birlikte ilerliyoruz.
Bas bas bas. Kaç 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 kaç.
O önde başlayan kim ya? Nasıl oldu iş?
Mert baba. <laughs>
<laughs> Hareket yapıyor ya bir de.
Kasma yok değil mi lan? Kasıyor mu lan oyun? Yok. Neredesiniz? Alo? Lan öldünüz mü?
Fulya abla crash yedi. Sunucunun sahibi Fulya ablaydı ya.
Ben crash yedim.
Ha.
Arkadaşlar bakın yani...
Abi kendi kendine koştun mu onu merak ettik.
Açtım gene.
Evet koştum, hatta arkama baktım neredesiniz dedim. Öldünüz sandım, hıyarlar dedim.
Peki saçını kaşıdın mı? <laughs>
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 İnanamıyorum. Ne?
Düşünürken böyle elini saçına götürdün mü?
Yo.
<laughs> Öyle bir şey çıksa ne gülerim ya.
Hadi go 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 go.
Ya burayı ezberlik artık, dümdüz koşuyorum.
Ben niye crash yedim ya?
Oralar bizde. O taşın oraya iyi bakalım.
Yine mi crash yedin ha? Crash yesen konuşamazdın herhalde.
Ben yedim. Yok şimdi değil ya, az önce. <laughs>
Atladıktan sonra twerk.
Ne twerk ayol?
Buradan atlayınca twerk yapalım. <laughs> Acemiler yapamıyor korkudan.
Ben korkuyorum.
Evet bak.
Böyle yapacaksın ablam, korkmadan koş abim.
<laughs>
<laughs> Korktum.
Hop işte bu.
İşte bu.
Koş.
<laughs> Tamam.
Şimdi arabaya bir hareket yapıyorum.
<laughs> Yap bakayım. <laughs> Ne oldu lan yaprağım?
Ha?
Ha, adam mı oldun?
<laughs> Gel abi taşa basalım.
Korktum Gökhan.
Öleceğiz öleceğiz. Ok var ok.
Gelin, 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 gelin. Gelin.
Koş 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 koş.
Helal Bedir.
Lan öldük mü? Kim öldü?
Böyle oyna.
Oğlum geldik.
Ya abi durup durup arabanın önünde na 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 yapıyorsunuz ya.
Abi ya.
Arabaya niye hareket yapıyorsunuz ki, ben onu anlamadım ya.
Yapmak istiyorum. <laughs> Harbiden full adam gibi oynayın ya.
Kana bak lan, Yozgat'a bak ne güzel yermiş Ellam.
Satürn Yozgat'a bu kadar yakın mı ya?
<laughs>
Oğlum değişik ütopik bir yer. Ben bunu bir öttürüyorum. Şurada kırmızı bir şey var, bunu alıp geliyorum hemen. Mayın gibi duruyor, ben basmayacağım. Fulya!
Abi tatlanmıyor mu bunda ya?
Efendim.
Şu kırmızıları topla. Ekstra puan veriyor.
Furkan mayın onlar galiba.
Lan ne mayını be? Şey puanı bu.
Ses geliyor.
Bak.
Ne oldu?
Mayına bastı.
<laughs> Haydi bakalım.
Kimsiniz? Aa, bu evin içindeki kim? Evin önündeki kim?
<laughs> Bizdendir o ya.
Bilmiyoruz ki. Bizden biri olmayabilir.
Olur mu lan Kordi o?
Mayına dikkat.
Mayın hemen patlamıyor ya.
Diyor arkada, Kordi arkada.
Bu Kordi ya.
Kordi arkada, hayır ya, Kordi arkaya
Kordi.
Ya nerede hani nerede Kordi?
gitti.
Yo yo Kordi Kordi.
Köşeye gitti bak, şu dağın oraya doğru, öbür eve doğru gitti o.
Oğlum yemeyiz yemeyiz. Geçtik o yollardan geçtik. Obur dünya batsın şu.
Söyleyelim. <laughs>
Arriba! Sevdik, sevdalandık, gözlerine bağlandık. Sen gelince gönlüme sevdalar yalanlandı.
<laughs>
Hop be! <laughs> 3, 2, 1, go! Çok güzel. Kordi sendeyiz.
Değilsiniz abi, ne söyleyeyim ben
Ya
Ya
şimdi ya?
Hadi hadi.
bu çocuk, bu var ya, bu çocuk yarın öbür gün böyle
sen değil, söyle bir şeyler.
Mal ya.
10 kişi konserine falan çıksa karşıda bayılır amına koyayım.
Abi sıfırdan melodiye şarkı mı yazayım şimdi burada, Allah Allah ya.
Evet yazdım ben az önce. Boktan da ama yazdım.
Onun adı Bedir, sikimi kemir. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Bu mu yani istediğin?
Hadi oğlum ya.
Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla, kelime saplar heyhat. Sense geride saklan, beyne takılı K-kart. Derine kazılı şeytan, bir kerelik acıma pays out. Deneme ürünü değilim, acımara kafanı peylim.
Tüm dinleyenlerden özür diliyoruz.
Bu dönemin adamı değil, tanıksa
Biletlerinizi iade edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten utanç vericiydi. Kendinize çok iyi bakın.
Rap bu mu beyler?
Atlayamıyorum lan.
Rap bu mu?
O zaman Mert patlat bir Mert hadi. Ay Mert ne rap?
Ya başlıyoruz.
Yo.
Dört arkadaş geldik buraya, Zort denilen oyuna. Geldik burada, buranın adı Yozgat Nurullah. Hadi bakalım kavat. Ola buna kavat. <laughs> Çok zor ya.
<laughs>
Niye seviyorsun hemen ya?
Çok zor kanka. İyi yolumu seçecekti, kötü yolumu. Arkadaşlarını satacak mıydı? Yoksa herkesin arkasında duracak mıydı? İşte karşınızda Fulya'nın hikayesi.
Fulya!
Macera derinliklere doğru ilerlemeye başlamıştı. Dört kafadar bakalım bu evdeki problemi çözebilecek miydi?
Lan!
Ne oldu? Allah'a emanet ol.
Lan nereye gitti?
Görüşürüz.
Lan! Abi!
<laughs> Seni ben amına koyayım. Lan bındık.
Hikaye başlamıştı. Aralarından biri kötü yola düşmüştü.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika filmini çal bakayım.
Çok tatlı oldu
Biz
Filmini çalmaya çalışayım.
lan.
alabiliyoruz galiba.
Beni büyütemiyoruz mu ya?
Bakalım büyütemiyoruz galiba.
Efendim?
Seni yerim lan velet.
Tamam açtım.
<laughs>
Oo Bedir bak, süt banyosu, ayran gel.
Selamünaleyküm.
Vay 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 vay. Ne lan bu?
Bedir bunda ne boğulursun koyayım var ya.
Banyosu. Aa ne kadar.
Kahramanlarımız tam gaz farelerden kaçıyordu.
Bakalım başarılı olabilecekler miydi? Küçücük olmuştu Fulya.
Aa,
Bakalım yapabilecek miydi? <laughs>
Küçüldüğü zaman bile 30 yaşına inmişti.
nasıl oluyor ya?
<laughs>
Nasıl oluyor ya?
Bir gün acı verici bir kazandı.
Abi boş ver ya, gel gel.
Pastaya bak.
E1 iş ne lan? <laughs>
E1 değil sanki abi, o E1 değil gibi.
<laughs>
31.
Ben onu nasıl E1 diye okudum abi, 31 aklıma gelmedi. Aman tanrım, aman tanrım.
Arkadaşlar fırtına yürüyor.
Fırtına yürüyor mu?
Nasıl yürüyor lan?
Yüzüne bakın lan, ne oluyor gökyüzünde? O ne lan?
Aa anam.
Oha siktir, ayak vuruşu. Kaçın kaçın.
Ezecek bizi, bizi ezecek. Kordi'yi ben canlandırdım.
Hayır evin önünde
Araba geliyor, gir içeri.
Kordi araba geliyor, Kordi araba geliyor, Kordi araba geliyor, Kordi araba geliyor.
şeydeyiz.
Şimdi bak bir şifre bulmamız gerekiyor şu kapıyı açmak için.
Evet şifre.
Şifreyi de onu da muhtemelen dua ile bulacağız işte ya. Dua edin diyor çünkü yani.
Aa, öyle mi bulacağız ki şifreyi?
Aa, ama yok ya, dua et diyordu sadece.
Şuraya bakın. Ha bu şeymiş.
Ben size söyleyeyim.
Mesela birimiz şöyle, birimiz atıyorum şöyle yapsa olmuyor ki. Ha, herkes farklı emot mu yapacak dedim de o da olmuyormuş.
Dur bakayım.
Tamam bir dakika, biri otursun sonra biz diğerini deneyelim. Biri duaya otursun.
2, 5.
Yok olmuyor. Lan bir şeyler yazıyor
31 yazdı, 31 yazdı.
31 yazdı, 31.
aslında dur.
31 yazdı, 31.
Tamam
Tamam bir
Tamam bir daha girsin
31 31
daha, bir daha 31.
o zaman
Biliyorum.
şifre ya. 31 31 şifre ya.
birisine.
Bu Türk yapımcılar bu.
Hayır. Açın yolumu.
31 31.
Yolumu açın.
31 69 bence abi. 31
Açın yolumu.
31 69 olabilir.
69 gibi.
Aa bak orada aydınlandı.
Size yolumu açın dedim.
69 31. Bir saniye kanka.
Artık biliyorum dedim size.
Aç bakalım. Hayda.
Hadi.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
O ne lan, bir şey çıktı, bir
İçeri girdi,
Lan
şeyler.
içeri girdi. Ay adam laf etti.
canavarlar var.
Bütün canavarlar geldi.
Aaaa!
Ya ne yapacağız?
Çarptı galiba.
Çıkalım, çıkalım.
Koşun, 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 koşun.
Isırır ha onlar.
Aa, fare bir şey yapıyor, fare bir şey yapıyor.
Aa.
Lazere değersen vuruluyorsun. Lazere değme diyor.
Tamam ya, lazer bizim işimiz oğlum, hiçbir şey olmaz.
Aman dikkatli olun ha.
Aa!
Kim vurdu? Kim değdi?
Tukan abi vurdu. Tukan abi galiba.
Ben değildim. Ben öldü mü? Öldür.
Kordi!
Alacağım, alacağım.
Aha!
Oh! Güzel
Kurtuldum lan.
Tuğkan alayım mı?
güzel, bug'ı bulduk, tamam.
Tuğkan öldü mü?
Al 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 Tuğkan abi al.
Alma alma! Twerk'teyim.
Alma diyor, alma diyor, alma diyor.
Nasıl aldı ya? Boşa gitti neyse.
Tamam, mavi bir basıyorum.
Ha, orada mıydı şey?
Yeşil dörttü.
Kırmızı iki basamıyorum.
Kırmızı 2. Kırmızı 2 bastık, tamam.
Aa, aa, aa! Ya sikeceğim ya. Ya lazer bizim işimiz oğlum, hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Başarıyla tamamlamışlardı.
Cik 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 cik.
Artık son görev de bitmişti. Oyunun sonuna doğru gidiyoruz. Haydi bakalım.
Üstelik bu süreçte kimse ölmemişti.
Gelin eşya var.
Arkadaşlarının gelmesini bekliyorlardı.
Evet, eşyalarım içeride kaldı.
Bakalım gelecek miydi?
Eşyalarımı almayayım mı?
Israrla gelmeyen bir arkadaş vardı.
Ama sizi kaldırabileceğim iki tane Zortingen oyuncağı içeride kaldı. İsterseniz gidip alabilirim.
Al al o zaman, al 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 al.
Al al al.
Alalım alalım.
Aa! Aa! Bana bir şey oluyor, bana bir şey oluyor. Ha, duramıyorum.
Ama kerim bak böyle oyna. Ya, lazer bizim işimiz oğlum, hiçbir şey olmaz.
Tahtanın arkasına saklanınca vuramıyor tahtadan.
Rahat ol kanka, o kadar da zor değil ya.
Hikaye asıl şimdi başlıyordu. Fulya ve arkadaşları maceranın asıl derinliğine doğru şimdi gidecekti.
O ne lan?
Kakabüs Adası.
<laughs>
Ayak.
<laughs>
Yak. <laughs>
Yarak Adası.
Yak adası. İkinci bölümün sonu. Island ya.